Savaş, bize iki çay getirir misin?
Dökü.
Çınar, bak abi. Önce ne desen haklısın, tamam mı? Yani benim de bir kız kardeşim var ve düşününce... Düşününce ben de senin gibi davranırdım. Ama bu böyle nereye kadar devam edecek?
İnceldiği yerden kopar.
Bak, Defne çok zeki bir kız. İşini hem çok seviyor hem çok iyi yapıyor. Yani benim gibi bir dallama yüzünden kızı işinden mahrum etmenin bir alemi yok.
Eğer kız kardeşim o dallamanın yanında çalışıyorsa hiç saçma değil. Hem gelip evde koca bekleyecek hali yok. Gelir bizim şirkette çalışır.
Abi, senin Defne'nin nasıl bir yazılımcı olduğuna haberin var mı?
O kadar iyi diyorsun yani.
Ya bir saattir ne anlatıyorum ben sana? Defne'nin yazdığı kodları Türkiye'de yazabilen başka biri daha yok.
İyi. Gider başka şirkette yazar.
Ya ne kalın kafalı adamsın birader. Kızın uzmanlık alanı büyük veri işleme projeleri. Bunu da Türkiye'de yapan tek şirket biziz.
Tuvalete kilitleyen tek şirket de sizsiniz.
Ya kaç kere özür dileyeceğim lan, bir daha olmayacak. O çenesini de çekeceğim, tamam mı?
Çamur atma lan kardeşime.
Ne yani, yalan mı?
Sapına kadar doğru.
Ee ne diyorsun?
Bir daha kardeşime salça olmak yok. Tuvalete kilitlemek yok. Bela olmak yok.
Emin ol ona bulaşmak benim de işime gelmez.
İyi, sen bela arıyorsan bana uyar. Gerçi Defne'ye bir sorsak mı ya?
Ee, ben sordum dün gece.
Oğlum, telefonla aradım de. Mesaj attım de. Eve geldim deme lan.
Ya pencereden gelip sordum gittim. Vallahi başka bir niyetim.
Başka bir niyetin olamaz oğlum zaten. Başka bir niyetin olsa ben o niyetini alır, Aç ulan aç!
Efendim Defne.
Yalın, koş, babaannem kaçtı.
Babaannem mi kaçtı? Nereye kaçtı?
Vallahi tahminime göre şu anda sizin eve doğru kaçıyor.
Lan evde dedem var.
E iyi o zaman müjdemi isterim. Babaannem dedene kaçıyor.
Of, kafayı yiyeceğim ha.
Sonra yersin canım. Şimdi hemen yola çık, bana da sizin evin adresini yolla, tamam mı? Hadi.
Ne oldu?
Sizin babaanne şimdi de bizim evi basmaya gidiyormuş.
Ne? Ne yapıyormuş? Uy. Ulan ben bu ailenin kadınlarından ne çekiyorum lan? Ara Yeşim'i ara, birilerini ara, engel olsunlar.
Evde dedemden başka kimse yok ki. Of of.
Ulan oğlum var ya sen tam bir arızasın ha. Bizim aileye bulaşmakla hayatının en büyük hatasını yaptın. Yürü lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.